Anamı. La yuh artık. I'm a play Al ya ana. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi ne oynuyoruz tabii ki de. Ya ne yap? Ha. Ananın ama ananın. Salacak. Yine yapacağım deme bunu. Ben bunu aç. Oo, senin de canın gidiyor birader. Sen ne bok yapıyorsun? Ananı ama ananı ama yapma. Hoppa. Şuraya basacağım. Tık tık yapacağım. Senin o öğretmenini öğretenin am. Oyun yapmayı öğretenin amına koyayım. Mesela gerçekten de amına koymuş durumdayım. Abi. Spiderman olduğum için Orospu çocuğu, orospu çocuğu. Yuh. Ya senin oyun diye ben var ya ta amına koyayım oyun diye. Senin oyun diye ben var ya ananı kim oyun diye. O ananın ama ananın yuh. 100 yılda bir gençleşebilirsiniz. Hem de nasıl biliyor musun? Yarrak götüyle. Ah! Yapma, yapma, etme. Orospu çocuğu. Basmıyorum gidiyor basıyor ya. Yapma, yapma. Son anda. Benim basacağın yeri ben var ya oyun. Oraya yapamıyorum olsun yani salak. İlla zıplayıp mı? İlla zıplayıp mı? Götümü. Ananın nikahını yapayım istiyorsan. O ne amına koyayım. Tamam bir dakika. Hile buldum. Ananı kim hile? Aynen hile bulmuşumdur aynen aynen. Lan bas! Bastın amına kodumun çok. Şuraya egg shot atacağım. Sonra buradan çıkacağım. Sonra buradan. Bak şura. Şura var ya. Aha. Hay senin ben. Böyle yap. Al işte. Bedavaya çıkarsın. Şimdi ben sıçtığım bir tane parkur var. Ve burada da sıçmışım.
Ananın ya senin ben parkur oyunu diye var ya. Bir gün elimde kalacağım. Oyun, oyun, yavşak oyun. Mal oyun. Oyun mal, oyun mal. Geç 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 orospu çocuğu. Spiderman gibi tırman, bir şey olmaz. Tamam. Geçtik. Bir şey, en azından sıkıntı yok. Ama şurada PC'mizi yedik olduk. Şöyle yapsam olmuyor. Aynen bok olur, bak bak. Ananın ama tırman tırman. Aha, action action action. Ananın ananın ama. Hatta götür. Bir şey yapacağım. Zıplaya zıplaya git. Ananın at. E o zaman piçin götünü yapayım. Ne istersen yap. Ben seni var ya oyun diye var ya. Oksa puan vereceğim gidip ya. Orospu çocuğu, yap şunu. Yapmazsan adamsın. Yaparsan adamsın. Gel. Ya bak yeter ya bir yeter, öleceğim ya. Ananın. Yani cidden bu tarafa kadar mı gidebilir? Senin o malafatın. Orospu çocuğu sonunda yap. Ya abi senin ben parkur oyunu diye kim adına? Ne olacak yani bak şurada. Aha. Ananı kim ya? Ah, ah, ah. Geç ya buraya. Döndür. Gökkuşağı ışığı. Ya ne işimize yarayacaksan yüreğimize gelip de ağzımıza atacak ya. Abu. Ananın ama ananın. Yapma, yapma, etme. Orospu çocuğu oyun. Yavşak oyun. Ben oradan gitmeyeceğim. Lan. Aa, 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 aa. Senin ananı ben ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim. Bir de en son şey veriyor da. Ananı sikeyim senin ben oyun diye. Ananı sikeyim değil mi? O çocuğu. Lan dur. Şöyle bir sırayla sırayla gideceğiz ya. Bir şey yok anasını satayım. Malafatını orospu çocuğu oyun.
Yap. Yap şunu orospu çocuğu oyun. Yap. Yap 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 yap. Yap yap et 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 yap yap yap. Oh be. Şimdi ben oraya yapacağım. Al abi şuraya yap. Ana kim? Kim? Yapma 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 etme. Oh be. Oh be. Şimdi ben bunu geçerim ama. Arabasını siktim parkuru. Yavşak parkur. Az önce oraya çıkmıştım ama. Hile bu. <laughs> Hile sayılır da. O kadar güzel ki. Oo, Ömer'i trollemeyi seviyor ya. Bir şey demeyelim ya. Amına kodum. Şimdi ben şöyle anasını sik. Ananı sikeyim oyun diye. Ama Bismillahirrahmanirrahim. Ya amına lütfen bir hak. Yes be. Bu kadar akıllı olacaksınız işte amına koyayım. Hatta mal olabilirsiniz de. Yavş. Yap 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 orospu çocuğu. Yap yap. Kim ben malafatını kim böyle oyunun. Hatta anasını kim ben bu oyunun. Ananın amına koyayım ben oyun diye. Oyun diye ağzını kim. Parkur oyunları olsa daha da iyi olur amına koyayım bundan. Sen nasıl bir oyunsun ya? Sabahtan böyle sanki baba baba baba. Sanki oyunu yaparken babasından izin almış da. Baba ben bok gibi oyun yapacağım, izin verir misin? Babası da evet oğlum, bok gibi oyunları biz de çok severdik küçükken. Yap şuraya. Yap yap. Yapacağım yapacağım, yaptım ki yaptım ki ananın zıpla zıpla yap yap. Ne yaptık be? Sen ona malafatını sikeyim oyun diye ben. Sarak. Ya mal oyun, sen bunu niye yaptın ya? Ben böyle oyun. Hiç. Sen. Mesela böyle bir tane gidiyorsun ya, karşına bir tane dayı çıkıyor. Gidiyorsun dayının am. Ya şaka. Böyle bir şey demek istemem. Çünkü dayılar bizim dediğimiz gibi yaşıyor.
He he he. Bir de en baştan. Kafasını siktim ben oyuna. Burada bir şey var. Yavşak. Ya böyle geçseniz ne olur ama. Ya sanki başımıza bir şey gelecek dedim, o da geldi ama. Mesela şunu bitirek de. Allah'ın yoluna çıkak da ölek de ananın. Oha oha oh. Malafatını sikerim düşersen. Ananı sikerim hatta. Dur dur. Lan dur lan. Ananı yapma yapma vur çocuğu. Eyyu. Niye? Yavşak yapma. Sonra hatla. Aldık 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 aldık. Senin ben oyun diye var ya ta. Ya sen ne? Aman koyayım. Neyse dur dur. Böyle yapa yapa gideriz. Yapma! Malafatını. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Orospu yani. Bas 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 bas. Spiderman oldum artık. Ben Spiderman'ım. Çok iyi. Örümcek ağlarımı kontrol ederim. Örümcek ağlarımın malafatını sikeyim ben. Böyle örümcek ağlarını. Aa! Aa! Spiderman. Spiderman. Bas bas bas. Bu ne amına koyayım? Çocuk oyunu. Bir de bu bok gibi diyor. Bir de hızlı yürümüş gibi şey yapıyor. Havalı hareketler. Yani bok gibi hareketler. Senin on amına koyayım, yürü. Yürü. Malafat. Ben götünü siker amına koyayım, değil mi? Kesin yanlış yoldan gidiyorum da. Yanlış yoldan gidiyormuşum acaba? Aa.
Ananı. Ya oyuncu Yasin'in. Yasin abi. Yasin abi. Yasin abinin şerefine. Hatta amına koyayım böyle oyunun ben. Eh, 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 eh. Geçen gün baktım hani Osman'ın Dünyası diye bir tane YouTube'u vardı ya. Baktım çocuğun kanalı normalde 100 bin abone oldu ama çocuğun kanalı şimdi 16 bin abone. Lan yazık değil mi? Abone olun çocuğa ya. Zaten adam engelli. Konuşamıyor bile. Ya şu adamlara abone olun ki size güzel. Böyle mesela zavallı adamlara abone olun ki onlar da size bir iyilik yapsınlar yani, böyle bir şey yapmayın. Hatta ben mesela Osman'ın Dünyası'na abone olan kişi benim. Mesela. Ama Osman'ın Dünyası 100 bin aboneden niye çıktı acaba ya? Ben bir şey baktım sabah. Osman'ın Dünyası oh cennete gitmiş ki. Yok. Yok artık ana. Ya sözümü bitiremedim ki ama. Kayıt sırasında kayıt ananın. Keşke sansür koysaydım. 111'i sansür. Ananın. Sikip atabilir mi? Sik, sik. Hatta ne bu? Satışına ilk günü. Ananın amı. Bakalım hangi hediyelerin götü gelmiş. Evet. Şimdi sıçmadık mı? Aynen sıçmamışızdır. Sıçmışız ki. Sıçmışız ki. Oo, sen ne diyorsun amına koyayım? Zıpla zıpla. Böyle ya. İyi Spiderman oldum ki. Artık bana hiç kimse yaklaşamaz. Hatta şimdi. Hoppa hoppa hoppa. Bam bam bam. Ananı sikeyim. Kazandım ki, kazandım ki, kazandım ki, kazandım ki. Vallahi videonun sonu geldi. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ananı, ananı yapma, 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 yapma öyle bir şeyler. Çık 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 yukarı, yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık. Yukarı çıksana yapacaksan benim. Arkadaşlar.